Şiirle Gülümse programındayız. Yeniden, yine yeniden Yasemin Şenyurt bir şiirini okuyacak size. Ve bu şiirin ismi Kule Hakkındaki Gerçekler. Dinlemeye hazır mıyız? Umarım hazırız. O zaman Kız Kulesi niye böyle hüzünlü? Neden böyle görkemli? Yıldızları kayarken nasıl tutabiliyor? Şairlere nasıl bu kadar ışık saçıyor? İşi gücü bırakmış, güneşi çiziyor yer altına. Dostoyevski okurken yarım bırakmış sanki gündüzleri. Sigara üstüne sigara. Yağmur başlasın ve dinmesin. Sırt çantam şeker külahı. Bir tek Kız Kulesi bilir. Deniz başlasın, susmasın. Şapkam sihirlidir. Bir tek Kız Kulesi bilir. Kalbiniz uslanmamalıdır. Yoksa çok kötü şeyler olur der kule. Kalbiniz uslanmamalıdır. Kız Kulesidir o. Yenilgilerini sevdirir insana. Kulaklarımda kiraz hiç görülmemiştir. Yine de sevinçlidir gözlerimin içindeki ufuk çizgisi. Böyle şiirler yazmaya hakkınız yok der okur, sigara üstüne sigara, çay üstüne çay, deniz üstüne deniz. Kule Hakkındaki Gerçekler şiiriydi bugün sizlerle paylaştığım şiirim. Yorumlarınızı bekliyorum, hem de heyecanla, sabırsızlıkla ve sizlere yaratıcı bir gün diliyorum. Kendinizle ilgili gerçekleri daha çok keşfedebileceğiniz bir gün diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte geçirebileceğiniz bir gün diliyorum. Hepsi aynı günün içinde saklı olabilir sevgili dostlar. Görüşürüz.